Şimdi bizi dünya konuşuyor. Sadece Türkiye değil, dünya konuşuyor. Vatandaşımızın kalbinde, gönlünde yaptığımız yer diğer partilerimizi irkitti, korkuttu. Nevşehir'de bize taarruz oldu, hücum oldu. İzmir'de aynen, daha daha Manavgat'ta öyle. Niye bunlar korkuyorlar? Şimdi güm güm milletin kalbi Haydar Hoca, Haydar Hoca diye atmaya başladı. Neyle keselim bunun önünü? Bunun önünü neyle keselim? Bunun önünü neyle keselim? Sopayla keselim, taşla keselim, bıçakla keselim, kurşunla keselim. Oğlum sen onun önünü kesemezsin. Sen kessen kessen kendi kafanı kesersin. Biz ülkeye birliği getiriyoruz, beraberliği getiriyoruz, kardeşliği getiriyoruz. Bu millet zaten kavgadan bıktı. Anası ağladı bu milletin be. Manyak, ruh hastası seni. Senin çıkış yolun bu mu? Niye kalkıp demiyorsun ki Haydar Hoca o projeyi dediyse ben de bunu diyorum? Diyemez ki. Bir şey yok. Bomboş adam. Bomboş adam. Onun için bütün partilerinizi boşayacaksınız. Var mısınız buna? Var mısınız Elmalı kardeşler? Ha hocam ben seni dinlemiyorum. O zaman ben de sana derim ki sürünmene devam et. Er ve geç senin geleceğin yer burası. Vallahi öyle. Geleceğiniz yer burası. Bak dua edin de bizim de yaşımız gidiyor. Yani bizim bundan sonra bir bilemedin iki dönem daha ayaklarımız, dizlerimiz tutar. Yoksa ev köşesinde oturduk ya hoca gel sen bizi idare et de, bu da bir işe yaramaz. Anlaşıldı mı? Onun için bak bizim ruhumuz bedenimizdeyken, aklımız başımızdayken bizi değerlendirin. Biz de değerlenelim ki bu yaptığımız hizmetler ahirette önümüze ibadet olarak çıksın. Var mısınız buna?